Silah mühimmatları Kandil'de ben 3 tane zırhlı araba gördüm. Zırhlı arabalar Amerika'ya aittiler. 100 adet, her sandıkta 100 adet M16 falan gördüm. Bunları teslim ettiler.
Şırnak'ta teslim olan PKK itirafçılarının ABD Kandil'e silah taşıyor iddiası üzerine Türkiye harekete geçti. Dışişleri Bakanı Abdullah Gül, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral İlker Başbuğ arayarak iddiaların sorgulanmasını istedi.
Güvenlik güçlerimiz bununla ilgili raporları verirler ve ona göre gereği neyse onu yaparız. Bu ister Amerika Birleşik Devletleri olsun, ister başka biri olsun. Buna hiç kimsenin tereddütü olmasın.
Belgeler gelsin, gereği neyse yaparız diyen Gül'e bir süre sonra beklediği belge geldi. Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Ergin Saygun'dan Gül'e gelen yazıda PKK silahlarının ABD'den geldiğine ilişkin çok güçlü şüpheler var denildi. Bunun üzerine Bakan Gül'ün talimatıyla Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Ross Wilson Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Büyükelçi Wilson'la görüşen Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Ertuğrul Atakan, PKK'ya silah verdiğiniz konusunda ciddi iddialar var. Bunu nasıl izah ediyorsunuz diye sordu. ABD'ye sert bir uyarıda bulunuldu. İddiaları kabul etmeyen Büyükelçi Wilson ise silahları biz vermedik ama Irak hükümetine satılan silahlar PKK'nın eline geçmiş olabilir dedi. Bakan Gül geçen hafta ABD Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice'la yaptığı telefon görüşmesinde de konuyu gündeme getirdi. Türkiye'nin diplomasi atağı sürerken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak sınırındaki yığınağı da devam ediyor. Malatya'da bulunan ve Irak sınırının güvenliğinden sorumlu olan 2. Ordu Komutanlığı'yla Elazığ'da bulunan 8. Kolordu Komutanlığı'ndan çok sayıda tank dün trenle sınır bölgelerine sevk edildi. Tanklar sıfır noktalarına konuşlandırıldı.